Bu videoda Footprint Orderflow TIFF Lab indikatörü ile ilgili bazı ayarları size açıklamayı amaçlıyoruz. Bu indikatörün ayarlarının ilk bölümü genel, general kısmıdır. Aslında bu bölüm bu modun filtresini veya bu indikatör üzerindeki varsayılan ayarları uygular. üç farklı mod bulunuyor. A I, otomatik ve manuel olmak üzere üç bölüm var. Manuel bölümde adından da anlaşılacağı gibi bu tamamen elle yapılan bir bölümdür. Bu indikatörde yaptığınız tüm ayarları bu bölümde görebilirsiniz ve aslında ayarlarınıza göre bu dört durumu gösterir. Ama iki farklı bölüm daha var. A I ve otomatik adında iki bölüm daha var. Ee, A I bölümünü ya da içinde bulunduğunuzdan farklı herhangi bir bölümü aktif etmek istediğinizde bu indikatörün bir kez sıfırlanması gerekiyor. Bu yüzden ben de OK tuşuna basıyorum ki ayarları tekrar yapabileyim. Bu ayarların uygulanmasının gerekli olduğu durumlara göre bölüm. Aslında yeniden hesaplanması ve size gösterilmesi gereken hesaplamalar var. Bunu ilk ayarladığımda bu filtreleme modundaydım. A I modunu ayarladım ve ayarlar A I moduna ayarlanmış durumda ve göstergenize hangi ayarların uygulandığını görmek için trend bulucu logosunun altındaki bu oka tıklayabilirsiniz. Burada A I filtresi bölümünü görebilirsiniz. Ona tıkladığınızda aslında oturumlara göre bir tablo ile karşılaşıyorsunuz. Bu tablo göstergeniz için bazı ayarları oturumlara göre belirlemiş. Bu oturum bölümlendirmesi, oturumun başlangıcı, oturumun ortası, oturumun yoğun bölümü gibi durumları kapsayabilir ve bu tür şeyler olabilir. Ve bu sayıları ve aslında bu filtreleri e, C S V formatında kaydedip saklayabilirsiniz. Ve isterseniz kendi çalışmalarınızı bu filtreler üzerinde yapabilirsiniz ki hangi filtrelerin uygulandığını anlayabilirsiniz. Bir sonraki seçenek ise filtreleme modunu otomatik moda alıyor. Ayrıca bunun nedeni e, matematiksel bir hesaplama yapılması gerektiğindendir. Grafik de onaylamanız gerekiyor ki grafik tekrar yüklensin. Dikkat edin, her seferinde bu durum gerçekleştiğinde lisans yöneticisi seçeneğiyle birlikte ve e, lisansınızın da kontrol edilmesiyle birlikte eğer e, Auto Window Close e, seçeneğini işaretlediyseniz ya da üç seçeneğin hepsini işaretlediyseniz e, bu durumla karşılaşırsınız. Yani lisansın kaydedilmesi, otomatik olarak kontrol edilmesi ve bu pencerenin tam olarak kapanması sağlanır. Artık her seferinde çarpı tuşuna basmanıza gerek kalmaz. Butona basıp bu pencereyi kapatabilirsiniz.
Evet, otomatik ayarlar da grafiğime uygulandı. Tekrar hangi ayarların uygulandığını görmek için H R D Finder logosunun altında grafiğin sol üst köşesindeki bu oka tıklayabilir, Auto Filter'a tıklayabilir ve aslında ayarları bana gösterebilir. Bu ayarlar farklı bir şekilde hesaplanıyor. Aslında yirmi dört saatlik ortalama olarak sizin için hesaplanmış ve yukarıda gördüğünüz gibi Save to C S V'de tıklayabilirsiniz. Böylece Excel dosyasını da alabilirsiniz ya da istediğiniz o analizleri bu ayarlar üzerinde tam olarak yapabilirsiniz. Aslında Footprint bir aralık olarak sunuluyor. Bunu biliyorsunuz ve bu ayarları kullanabilirsiniz.